İyi bir dinleyici olmak, dikkat etmek gerçekten büyük hediyeler, büyük özellikler insanlar için. Biz genellikle başkaları konuşurken konuşacağımızı, ne cevap vereceğimizi düşünerek onları dinliyoruz. Yıllar önce insanları gerçekten yürekten istekli bir biçimde dinleme arzusunu koydu kalbime Tanrı. Bir insanı dinlerken o anda orada olmak, gerçekten onu dinlemek, gerçekten anlamak isteyerek dinlemek çok önemli. Anlamak isteyerek. Bu insanın acısını anlamak istiyorum. Bu insanın içinde bulunduğu durumu anlamak istiyorum. Bu söylediklerinin gerçekten nereden, hangi ruhtan geldiğini anlamak istiyorum. Bu söylediklerinin arkasındaki acıları, kompleksleri, üzüntüleri anlamak istiyorum. Çünkü onun geçtiği yollardan geçmedim. Çünkü onun giydiği ayakkabı numarasını giymiyorum. Onun giydikleri farklı, giydiği acılar, giydiği üzüntüler farklı. Ama anlamak istiyorum. Bu hatta ve hatta eşim için, kocam için geçerli, çocuklarım için geçerli. Anlayarak dinlemek, anlamak için dinlemek istiyorum.